Kurucu muhtarımız ismi neydi?
Sen bir geri çık ya.
Şerif Ceylan abimizi buraya davet ediyoruz. Güreşçilerimize madalya takmak üzere.
Nerede öbür öbürleri? Murat.
Evet, küçük ayak.
Osman.
Üçüncü Hasan Aşkın. İkinci Musa Can. Birinci Şükrü Budak. Üçünü de buraya çağırıyoruz efendim.
Ya yeğenim ayağına sen de getiriyorum, ben gönderiyorum.
Evet, seri oluyoruz. Sanatçımızın saati gelmiş. Seri.
Seri seri hemen gelin.
Evet. Güreşçilerimizin madalya efendim. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz efendim. Alkışlar. Bir alkış. Keçiören. Evet, Keçiören Çorumlar Dernek Başkanımız Sait Kaymaz da aramızda. Teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık efendim. Evet, büyük ayak Fatih Kaymaz, Mustafa Aydaş, İbrahim Ceyhan. Süleyman Kendirci abimizi buraya çağırıyoruz. Sayın Muhtarım, acele ediyoruz. Kim o? İbrahim
Çetin, Çetin. Çetin, Çetin.
İbrahim Çetin. Yanlış oldu efendim. İbrahim Çetin. Üçüncü güreşçimiz İbrahim Çetin.
Nerede lan? Sen gel sen. Sen gel sen.
Evet, orta pehlivanlarımızı anons ediyorum. Hasan Yiğit, Adem İpek. Evet, ilçe başkanımız Sadık Memeş'i buraya davet ediyoruz efendim. AK Parti ilçe başkanı Sadık Memiş. Evet, bu güreşçilerimizi de alkışlayalım efendim.